Benim de e, kongrede gördüğüm beş husus vardı. Bunlardan birincisi Cumhur İttifakı'nı Cumhurbaşkanımızın verdiği önem. Hatta hatırlayacaksınız sadece iki bin yirmi üç hedeflerine değil iki bin elli üçe de Cumhur İttifakı'nın vizyonuyla yürümek istediğini söyledi. Ben e, bunun önemli bir vurgu olduğunu düşünüyorum. Yani M H P ile yapılan e, ittifakın e, öyle kısa vadeli olarak düşünülmediğinin bir göstergesiydi. Yeni anayasa önemliydi. Birazdan ona biraz daha geniş bakacağım. Dış politikadaki özgüven, e, Türkiye'nin hem dostlarını arttırma hem yeni sayfa açma ama daha da önemlisi e, uluslararası düzende aktif bir oyuncu olarak hem düzenin şekillenmesine e, etkili bulunma hem de Türkiye'nin milli çıkarlarını koruma konusundaki ısrar beraber değerlendirilmişti. E, yani bir özgüven var burada. E, neticede Türkiye'nin bazı ülkelerle milli çıkarlarını korurken bir takım gerilimler yaşadığını biliyoruz. Bunun içerisinde Amerika'da var, A B ile ilişkilerde var, efendim Mısır var, Suudi Arabistan var, İsrail var, Birleşik Arap Emirlikleri var. Türkiye kimseye milli çıkarları konusunda bir taviz verme niyetinde değil. Aksine son dört beş yılda yaptığı hamlelerle elde ettiği kazanımları tahkim etmek istiyor. Ama dünyadaki değişen güç dengelerini de göz önünde bulundurarak muhataplarının da isteğiyle, arzusuyla, ki bizim bunu konuşuyor olmamız sadece bizim tarafımızdan bakmakla olmaz. Onların da böyle bir ihtiyaç içerisinde olduğu bir düzlemde bu ilişkileri toparlamak. Bunu da e, üçüncü başlık olarak gördüm. Dördüncü başlık olarak Cumhurbaşkanımızın aileye yaptığı vurguyu söylemeliyim. Bu bir yönüyle gençler, bir yönüyle e, kültür ve eğitim alanında AK Parti'nin istediği yere gelemediğine dair bir öz eleştiriyi imaen içeren bir e, vurguydu, bir yaklaşımdı. E, belki beşinci bir nokta da parti yönetimindeki e, çeşitlilikti. Yani baktığınızda gençler, kadınlar, e, farklı kimlik gruplarından insanlar ve özellikle iki bin yirmi üç seçimlerinde önemli bir yerde olacak olan Kürt seçmenine yönelik isimlerin bulunmuş olması benim görebildiğim kadarıyla hem manifesto hem de parti yönetiminin şekillenmesindeki öne çıkan konulardı. Yeni anayasaya bakacak olursak tabii Cumhurbaşkanımız çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki ideolojik, zümrevi bagajlardan, şerhlerden e, sıyrılarak bu işi yapalım. Önümüze yeni anayasayı koyalım ve bir asır taşıyacak bir anayasa olsun. Biz biliyoruz ki bundan önceki anayasalar hep e, vesayetçi dönemlerde oluşturuldu, darbe sonralarında gerçekleşti. Evet, çok sayıda anayasa değişikliği yapıldı ama bu neticede seksen iki anayasasında hala vesayetçi bir ruhun olması sebebiyle Cumhurbaşkanımız bir yeni anayasa teklifini getirdi. Şimdi bu tür teklifler bir ortam içerisinde oluşur. Tabii ki bu teklifin Cumhur İttifakı tarafından kabul gördüğünü ve bunun üzerine çalışılacağını hem sivil toplum kuruluşlarıyla, araştırma kuruluşlarıyla, akademisyenlerle böyle bir gündemin olacağını biliyoruz. Ancak muhalefet partisi burada neye karşılık gelir? Önemli bir nokta. Önemli bir nokta. E, şunu görüyoruz ki iklim uygun değil, muhit uygun değil, zaman uygun değil. E, tepkisi veriliyor. Çeşitli muhalefet parti liderleri bunu gündeme getirdiler. Bu biraz oyundan kaçmak. Yani Türkiye eğer siyasetin bir araya gelip e, meselelerini konuşarak, hele hele iki bin on bir sonrasında üzerinde uzlaşılan maddelerden başlayarak yeni bir hamleye girişmesi durumunda yapılamaz diye bir şey yok. Ama şunu biliyoruz, muhalefet partileri güçlendirilmiş parlamenter sistem önerisi adı altında başka bir e, hamle yapmak istiyorlar. Halbuki Cumhurbaşkanımız evet, madem bir anayasa değişikliği söz konusu, madem anayasa söz konusu, gelin bu anayasayı yeni baştan beraber yazalım teklifini ortaya koyması bir meydan okumadır ve ben bu anlamda muhalefet partilerinin kaçamak yaptığı kanaatindeyim. Ee, bu itibarla bakıldığında önümüzde iki bin yirmi üç seçimlerine giderken bir iki yıllık süreç var. Bu iki yıllık süreçte yeni anayasa tartışması birçok konunun gelip bağlandığı bir yer olacak. Bu bazen ittifakların yapısını etkileyecek, bazen H D P ile ilgili meseleleri etkileyecek, bazen yerli milli meselesinde e, Türkiye'nin e, milli menfaatlerinin neler olduğu, milli kimliğinin geldiğimiz noktada neye karşılık geldiği, dış politikasının hangi hamlelerle nasıl tahkim edilmesi gerektiği gibi konular etrafında tartışacağımız bir konu olacak. Dolayısıyla yeni anayasa bütün diğer tartışmaları da içine alabilecek şekilde seçimlere giderken e, Türk siyasetinin başat konusu olmaya e, aday görünüyor. Ve son olarak da şunu söyleyeyim, e, Cumhurbaşkanı Erdoğan partisinde bu kurdu, kurmuş olduğu yeni M K Y K ve M Y K ile beraber e, Sayın Cevdet Bey'in bahsettiği üzere tecrübeyle sürekli, süreklilik açısından ama yenilenmeyle de yeni isimleri katmak açısından bir sentez oluşturdu. Bu, burada bir seferberlik havası görüyorum. Aileye yapılan vurguda da bu seferberlik havasını görüyorum. Cumhurbaşkanı bu yeni kadrolarla seçimlere hazır bir parti ve kapı kapı dolaşacak yeni bir dinamizm arayışı içerisinde. Bakalım AK Parti kadroları böyle bir seferberliğe ne kadar hızlı girecek ama hedef bu.